Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim de çok sevdiğim çok lezzetli bir pırasalı tarifi paylaşacağım. Pırasa sevmeyenlerin bile bu tarife bayılacağını düşünüyorum. Yapılışı da gayet pratik. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk olarak yarım çay bardağı ince bulguru bir kaseye alıp üzerine yarım çay bardağı sıcak su ekleyelim. on on beş dakika kadar bulgurların şişmesi için bekletelim. Şiştiklerine bir kaşıkla karıştırıp taneleri birbirinden ayıralım. Diğer taraftan üç yüz elli gram pırasanın beyaz kısımlarını ve bir tane yeşil biberi ince ince doğrayalım. Sonrasında bir tane havucu da rendeleyelim. Eğer havuçlarınız küçükse benim gibi iki tane de kullanabilirsiniz. Şimdi uygun bir tavaya bir çay bardağı sıvı yağ alalım. Yağ ısınınca pırasa, havuç ve biberleri ekleyip kavurmaya başlayalım. Pırasalar hafifçe yumuşayıncaya kadar yaklaşık on dakika boyunca kavurmak yeterli olacak. Çok fazla pişirmemize gerek yok. Şimdi hazırladığımız harcı bir kenara alıp soğumaya bırakalım. Pırasalar soğurken bir kaba üç tane yumurta, yarım su bardağı un, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve bir çay kaşığı tuz alıp çırpma teliyle güzelce çırpalım. Burada tuz miktarını kullanacağınız peynirin tuz oranına göre ayarlayabilirsiniz. Eğer peyniriniz fazla tuzluysa hiç tuz eklemeden de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Çırptığımız harcın içerisine kavurduğumuz pırasaları, iki yüz elli gram ufalanmış beyaz peyniri ve yumuşamış bulguru ilave edelim. Tüm malzemeyi güzelce karıştırıp pişirme kağıdı serdiğimiz borcama aktaralım. Ben şu anda yirmiye yirmi sekiz santimetre ölçülerine bir borcam kullanıyorum. Aşağı yukarı bu ölçülerde herhangi bir kabı da kullanabilirsiniz. Spatula ile harcımızı eşit bir şekilde yaydıktan sonra son olarak üzerlerine susam ve çörek otu serpelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında alt üst fansız ayarda elli dakika süreyle pişmeye bırakalım. Altı üstü güzelce kızardığında pırasa dilimlerimiz servise hazır olacak. Oda sıcaklığına geldikten sonra dilimleyerek servis edebilirsiniz. Şöyle hemen bir dilim alarak sizlere içinde göstermek istiyorum. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli bir tarif oldu. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Tarifle ilgili tüm detayları her zaman olduğu gibi açıklamalara ekliyorum. Vakit ayırıp videoyu buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.